Biz büyük bir aileyiz. Bulancak, Piraziz, Keşap, Espiye, Tirebolu. Tüm ilçelerimiz. Çağrımıza kulak veren şanlı Giresunspor'un büyük taraftarları. Haydi Çotanaklar, var mısınız?
Biz sınırın bekçileri, Piraziz olarak Karagümrük maçına hazırız. Ey nesil, sen de bizimle misin?
Piraziz mesajını aldık. Karagümrük maçında Eynesilli gençler olarak tribündeki yerimizi alıyor, takımımıza destek oluyoruz. Sen de bizimle misin Şebinkarahisar?
Biz de varız.
İskele Sancak, burası Bulancak. Şepinli kardeşlerim, mesajınızı aldık. Bu hafta Karagümrük maçında biz de tribünde desteğe varız. Sen de bizimle misin Görele?
Biz de varız.
Bulancak, mesajını aldık. Pazar günü Karagümrük maçında Görele olarak stat'taki yerimizi alıyoruz. Dereli, ortak sevdamızda sen de var mısın?
Görele mesajınızı aldık. Bu haftaki Karagümrük maçında Dereliler olarak tribünde yerimizi alıyoruz. Takımımıza destek oluyoruz. Espiye, siz de var mısınız?
Abiler, mesajınızı aldık. Karagümrük maçında Espiyeli gençler olarak tribünde yerimizi alıyor, takımımıza destek oluyoruz. Sen de bizimle misin Tirebolu?
Gençler, mesajınızı aldık. Tirebolu Çotanaklar olarak tribündeki yerimizi alıyor, takımımıza destek oluyoruz. Sen de bizimle misin Keşap?
Tirebolu mesajını aldık. Karagümrük maçında Harharlar grubu olarak tribündeki yerimizi alıyoruz. Takımımıza destek oluyoruz. Sen de bizimle misin Çamoluk?
Biz de varız. Biz de varız. Biz de varız.
Gücümüze güç katıyoruz. Gücü olarak Giresunspor için.
Biz de varız.
Biz de varız. Biz de varız.
Gücümüzü yaşadığımız topraklardan alırız ve asla pes etmeyiz. Her zaman bu armaya inanacak ve mücadele edeceğiz. Her mücadeleden birlikte galip çıktık, yine öyle olacak. Asla pes etmeyeceğiz. Giresunspor'a inananlarla birlikte engelleri aşacak ve BirlikteBaşaracağız.